Hala konuşuyor. Aa, aa.
Oh, yemekler de mis gibi olmuş. Ne yemek yaparmışım ha. Acaba bu aynayı da bir punduna getirip eve götürsem mi? Kesin sihirli ayna bu. Suzan'a götüreceğim en büyük delil. Peki ne yapalım? Aa, bakın yemekler de hazır. İstediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Mis gibi oldu. Müsaadenizle ben de gideyim artık.
Ay bir şey daha rica edecektim senden. Bu örtüden bana elbise dikebilir misin?
Buyur. Yani elbiseniz mi yok?
Ya Eda bütün elbiselerimi kuru temizlemeye yollamış. Bu saatten sonra da çıkıp dükkan dükkan elbise arayacak halim yok değil mi ya?
Allah Allah, bu kadında da bir tuhaflık var. Niye sihir yapamıyor acaba?
Ne oldu? Niye tereddüt ettiniz? Ay bakın sizden memnun kalırsam her hafta temizliğe çağırırım sonra.
Demek ki her hafta delil toplayabilirim. Sahi mi? Ay, sahi mi?
Ay vallahi oldu.
Yarım saatte bu kadar oluyor.
Yo yo çok güzel oldu, bu beni idare eder.
<laughs> Aa, müsaade ederseniz ben artık gideyim. Biraz geç oldu, evde koca bekler.
Tabii tabii. Misafirim de neredeyse gelir. Eli kulağında. Aa, geldi.
Merhaba anneciğim.
Aa, siz nereden çıktınız?
<laughs>
Avniye Hanım. Allah cezanı versin değil mi? Peri göreceğim de girdin şu kılığa bak. Rezil.
Ne yapıyorsunuz şekerim, tanışıyor muyuz?
Ben seni şimdi birine öyle bir...
Iska, ıska. Aa, yapmayın.
Seni gel buraya.
Abi, misafirleriniz böyle mi olur kardeşim?
Allah Rezil.
Bak kredi kartı istemem.
Bu rezil ettin beni el aleme. Allah kahretsin. Mahvettim seni.
Ay, ne oluyor Betüş?
Anne, eve temizlikçi diye aldığın o kadın var ya, aslında Avni Bey'in ta kendisi.